Merhabalar, bugünkü film önerim iki bin on dört yapımı Whiplash. Hayli ilginç ve etkileyici olan film yayınlandığı yıl en iyi film kategorisi dahil beş dalda Oscar'a aday gösterildi ve bunlardan üçünü kazandı. Uluslararası çapta toplam doksan dört ödül kazanan, sekiz nokta beş I M D B puanı ve seksen sekiz Metascore'a sahip bu harika yapım hem izleyiciler hem de eleştirmenler tarafından oldukça beğenilmiş bir film. Ülkesinin en iyi konservatuarlarından birine devam eden on dokuz yaşındaki baterist Andrew, başarılı, hırslı ve kendini geliştirmek için var gücüyle çalışan iyi bir öğrencidir. Yeteneği ve adanmışlığıyla okulun en başarılı hocalarından Terence Fletcher'ın dikkatini çeker. Andrew'u kendi sınıfına alan ve burada geleceği parlak diğer öğrencilerle birlikte yarışmalara hazırlamaya başlayan Fletcher, baskıcı ve acımasız tutumuyla öğrencilerini canından bezdiren tam anlamıyla baş belası birisidir. Müzik kariyerinde zirveye çıkmak isteyen ve bu uğurda her şeyi yapmaya hazır olan Andrew'ın önünde sadece bir yetenek veya çalışkanlık testi değil, aynı zamanda çok zorlu bir psikolojik sınav da vardır. Filmi hem yazan hem de yöneten Damien Chazelle, senaryoyu kendi geçmişine dayanarak kaleme almış. Lise yıllarındaki müzik öğretmeninin davranışlarından esinlenerek bu özgün senaryoyu ortaya çıkaran Chazelle, önceleri prodüksiyon için gerekli fonu bulamamış. Bu sebepten Whiplash'i önce on sekiz dakikalık bir kısa film olarak çekip iki bin on üçte Sundance Film Festivali'ne göndermiş. Festivalde çok beğenilen ve kısa film dalında jüri özel ödülünü kazanan bu öncül yapım, dikkatleri üzerine çekerek yönetmenin uzun metrajlı versiyon için gerekli prodüksiyon fonlamasını bulabilmesini sağlamış. Filme gelirsek iyi senaryo, iyi yönetmenlik, iyi görsellik gibi birçok olumlu yanını bir kenara koyup hepsinden öte bütünüyle bir oyunculuk şovu desek aslında pek de yanlış sayılmaz. Baskıcı eğitmen rolüyle J K Simmons, yanına dahi yaklaşılması çok zor bir performans sergiliyor. Bu performansıyla en iyi yardımcı erkek oyuncu Oscar'ı da dahil olmak üzere toplam kırk yedi bireysel ödül kazanan usta aktör adeta bu rol için doğmuşçasına oynuyor. Hiç şüphesiz tek başına bütün filmi birkaç gömlek üste taşıyor. Öyle ki kendi jenerasyonunun yetenekli isimlerinden olan ve bu filmde de çok iyi bir performans ortaya koyan başrol oyuncusu Miles Teller dahi Simmons'ın yanında sıradanlaşıyor. J K Simmons her göründüğünde seyirciyi gerim gerim geren, adeta ekrandan fırlayıp hayatımıza musallat olacakmış kadar gerçekçi ve unutulmaz bir oyunculuk, adeta bir gövde gösterisi sergiliyor. bir saat kırk dakika civarı süresiyle rahat izlenilebilen ancak kısa süresinin aksine oldukça doyurucu bir seyirlik olan Whiplash, seyredenin aklından uzun süre çıkmayacak, eşi benzerine zor rastlanan türden çok çok başarılı bir yapım. Filmi tavsiye ederken bolca küfür, hakaret ve argo kullanımı içerdiğini de belirtir. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Videomuzu beğenmeyi, altına yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.